Sahip olduğumuz en büyük güç olan bilinçaltı gücümüzü kullanarak dileğimize, dileklerimize kavuşmaya devam ediyoruz. Senin de hayatta beklentilerin varsa, istediğin, dilediğin şeylere bir türlü sahip olamıyorsan, neyi, nasıl, hangi yöntemle, ne şekilde isteyeceğini bilmiyorsan bizi takip et, bize katıl ve sonsuz, uçsuz, bucaksız evrende her ne istersen ona sahip ol, dilediğin gibi yaşa. Evet arkadaşlar, yine bugünkü içerikte ev manifesti yapacağız. Hep hayalini kurduğumuz, içerisinde sevdiğimiz insanlarla yaşayacağımız, güzel vakitler geçireceğimiz evi manifestleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için tabii ki yüzde yüz inanacağız. İşte video içeriğinden bahsetmek istiyorum. Her zamanki gibi ilk önce bilinçaltı bilgisi, daha sonra rahatlama nefes egzersizi bölümü, son olarak da son bölümde de biliyorsunuz anahtar kelime ve dilekle bütünleştirme. Evet, vakit kaybetmeden bilinçaltı bilgisine geçiyoruz.